Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tam kıvamında çıtır çıtır harika bir çiğ börek yapacağız. Tarifimize öncelikle hamurumuzu hazırlayarak başlayacağız. Yoğurma kabımızın içerisine bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu alıyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Ardından kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek hamurumuzu güzelce bir yoğuruyoruz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Toplamda dört su bardağı un kullandık. Şimdi hamurumuzun üzerine örtelim ve oda sıcaklığında yaklaşık yarım saat kadar dinlenmeye bırakalım. Hamurumuz dinlenirken biz de böreğimizin kıymalı iç harcını hazırlayalım. Kabımızın içerisine öncelikle kıymamızı alıyoruz. Ardından bir adet rendelenmiş kuru soğanımızı ekliyoruz. Harcımıza biraz tuz ve karabiber ekleyelim. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir buçuk çay kaşığı kadar da karabiber ekliyoruz. Karabiber miktarını isterseniz damak tadınıza göre fazlalaştırıp eksiltebilirsiniz. Şimdi harcımızı elimizle güzelce bir harmanlayalım. Şimdi harcımızın kıvamını açmak için biraz soğuk su ekleyeceğiz. Arkadaşlar, kıymalı iç harcımızın hamurumuzun üzerine kaşıkla kolayca sürülebilmesi gerekiyor. O yüzden su ile biraz kıvamını açacağız. Kıymalı iç harcımızın kıvamını açmak için toplamda bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde soğuk su kullandık. Şimdi böreğimizin yapılışına geçelim. Dinlenen hamurumuzu on sekiz eşit bezeye böldük. Şimdi tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Açmış olduğumuz hamurumuzun üzerine kıymalı harcımızdan ilave ediyoruz. Ve hamurumuzun üzerine yayıyoruz. Ardından dikkatli bir şekilde hamurumuzu kapatıyoruz. Kenar kısımlarına baskı uygulayarak yapışmasını sağlıyoruz. Ve bir pizza kesici ile kenar kısımlarını kesiyoruz.
Arkadaşlar bu işlemi hem çiğ böreklerimizin şeklinin düzgün olması için yapıyoruz, hem de pişerken açılmaması için. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Böreklerimizi tamamladık. Şimdi bol kızgın yağda kızartalım. Evet, çiğ böreklerimiz servise hazır. Hemen şöyle yakından kıvamını ve dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi puf puf kabardı. Çıtır çıtır tam kıvamında harika bir çiğ börek tarifi oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.